Hamza Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Sizi gördüğümüzde çok mutlu olduk öncelikle, onu söylemek isteriz.
Çok sağ olun.
Sizi ağırlamak bize şeref verdi.
Ben de çok teşekkür ederim.
Sizi tanıyarak röportajımıza başlamak isteriz. Hamza Benhür Doğan kimdir?
Hamza Benhür Doğan, şimdi kişi olarak insanın kendini tanımlaması, tanımlaması biraz zor oluyor. Ankara Üniversitesi Dil Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro Bölümü Yazarlık Ana Sanat Dalı mezunuyum. Aynı zamanda e, Aydın Üniversitesi Sahne Sanatları'nda master'ımı tamamladım. Anlatma ihtiyacıyla yaşayan biriyim bir şeyleri. Çocukluğumdan beri kelimelerle bir derdim olmuş. Gördüğüm her şeyin ardında hep başka bir hikaye olduğuna inanıyorum. O yüzden de yazmak, o görünmeyeni görünür kılmak çabası olan birisiyim. Aynı zamanda bu görünmeyenleri görünür kılmaya işte sahnede de gösterme çabasına girmiş birisi. birisi.
Peki yazarlık yolculuğunuz nasıl başladı? Yazmak eylemi ne zamandır hayatınızda yer tutuyor?
E, yazma eylemi klasik bir şey var. Hep çocukluğumuzdan beri filan ben yazmaya başladım deriz de e, yazmaya başlamak belki de ne zaman yazmaya başladığınız değil de ne zaman susmaya başladığınız diye bir sorunun cevabı herhalde yazmaya başladığımın başlangıcı olarak da ifade edebiliriz. Ne zaman böyle bazı şeylerde hayatınızda genç yaşlarda, küçük yaşlarda susmaya başladığınız zaman bu sefer başka e, enstrümanlar devreye girer. Bu nedir? Beden dili olabilir bu, belki bir kağıt üstünde kelimeler olabilir. Bunun süresini de insan veremiyor. İşte ortaokulda başladım, lisede başladım, şiir yazdım, öykü yazdım, işte piyesler yazdım, oyunlar yazdım. E, veya ben ilkokuldayken dizeler oluşturuyordum, yazıyordum filan dersiniz ama hani bu çok böyle samimi, ne kadar samimi olur bilmiyorum. O yüzden de ne zaman bir şeyin farkına vardınız, ne zaman aslında susmaya başladığınız zaman, susmaya başladığım zaman değil, o zaman yazmaya başladığım zaman diyebilirim. Yani belirli bir tarih veya belirli bir dönem vermenin ne kadar samimi olduğunu, ne kadar samimi olur biraz soru işareti geliyor.
Son Perde'yi dinlemek isterim sizden özellikle. Kitabınızdan ve yazım sürecinizden bahsedebilir misiniz?
Son Perde aslında oyun yazım tekniği olarak, oyun olarak mı, teknik olarak mı değerlendirmek gerekiyor? Tek kişilik sahne oyunu olarak mı değerlendirmemiz gerekir? E, veya oyunun içeriği, oyun kişisi olarak nitelendirdiğimiz genç adamın hikayesinden mi bahsetmek gerekir? Son Perde başlı başında aslında o oyunun içindeki genç adamın da içinde Binlerce öyküyü, yüzlerce olayı barındıran tek kişilik bir oyun olmasına rağmen binlerce öyküyü, yüzlerce olayı barındıran bir oyun diyebiliriz. Tek kişilik görünse de, yani tek kişilik olsa da tabii çok sesli bir oyun. Ee, başta bir hikayeyle e, yani okuyucularımız şey yapacaktır, akıl hastanesi diye geçiyor veya delihane diyorum ben oraya. Delihane diye. E, tabii ki bizler tarafından o tabela asılıyor oraya, delihane. Ama fiziksel olarak değil de düşünsel olarak deli diyebileceğimiz kendimiz dışında her davranan kişiyi o tabelanın altına yerleştiriyoruz. Yani bu hani benim yazar olarak bir hayat görüşüm olarak ifade ediyorum. Tabii bu oyunda mekan olarak var olan yer akıl hastanesi veya işte o delihane dediğimiz yer olduğu için ilk buradan giriş yaptım. Çünkü bir oyunu veya bir metni, öyküyü vesaire falan yazdığınız zaman mekan yazar olarak oyun kişisinin öyküsünü, hikayesini belirliyorsunuz, oluşturuyorsunuz, ona bir yaşam, bir hikaye yazıyorsunuz, temellendiriyorsunuz. Daha sonra da bunu bir mekana, bu ister romanda olsun, romanlarda olsun, ister öykülerde, ister oyunlarda olsun bir mekana yerleştirmek zorundasınız. E, son perdede genç adamın tavrı, düşünceleri ve içsel çatışmaları, savaşları bunu e, belki de kendini doğru bir yere koymuş. Yani bir delihaneye koymuş kendini. E, neden? Çünkü orası biraz izole bir ortam. Orada ne söylerseniz söyleyin anlam kazanır ama rahatsız etmez. Sıradandır fakat çok anlamlıdır. İşte belki de hayatta da şeyler vardır. Son perdede de sıradan gibi görünse de her şey, oyun kurgusu, öyküler vesaireler falan, aslında her birinin, her bir kelimenin kendi içinde kullandığı, genç adamın kullandığı her kelimenin, her cümlenin kendi içinde e, bir doğurganlığı var. Ve kendi içinde müthiş aslında öyküler, buluşlar, hikayeler sunmaya çalışıyor kendince. Bunu yaparken de samimi bir şekilde yapıyor. Yani bir samimiyet var. Genç adamın bir samimiyeti var, bir dürüstlüğü var aslında. Ne kadar dolunayın ay ışığını, dolunayın, e, dolunayı beklerken kendince yedi kutsal gün diye tabir ettiği şeyin sonunda yapacağı şeyi biliyor, net kendini cezalandıracak öykünün sonunda, fakat anlamlandırmaya çalışıyor. Yani kendine verdiği cezayı anlamlandırmaya çalışan bir insan. Ve baktığınız zaman da oyunun içinde normal yaşamımıza baktığımız zaman da Aslında hepimiz yaptığımız hataların veya işlediğimiz günahların, yanlışların sonucuna, sonucuna bakmıyoruz, sonuna bakmıyoruz. Sadece bunu bir şekilde anlamlı kılmaya çalışıyoruz, anlamlandırmaya çalışıyoruz. Yani genç adamın hikayesi de bu anlamlandırmaya giderken diğerlerinden farkı birçok konuyu ele alması. Kendi sonuna giderken bu son iyi veya kötü, birçok kişinin öyküsünü alması, birçok kişinin öykü, öyküsünü taşıması ve birçok konu hakkında felsefe yapması da diyebilirim. Kendi buluşlarını ifade etmeye çalışması, isyan etmesi, kendine buralardan bir çağrışımlar yaratarak, yaratarak kendi sonunu anlamlı kılmaya çabalama süreci. Aslında bütün hikaye bu. Genç adamın kendi sonunu anlamlandırmaya çalıştığı bir süreç. Dediğim gibi bu iyi veya kötü olabilir sonu. Ama burada birçok şeyi keşfediyor. Bu yolda giderken birçok şeyi keşfediyor. Keşfettiği şeyler de yani normal öykü anlamında baktığında sıradan gibi görünse de büyük laf, büyük laflar ediyor. Evet, son perdeyle tabii oyunun öyküsünde yazarla bir ilintili mi bu? Hep öyle merak edilen sorular vardı. Yazar veya işte yazan kişi değil, yazar olmak bir süreç. Yazan kişi acaba yazdığıyla birebir yaşadığı öyküyü mü aktarıyor, biri vardı onu mu koyuyor, o aslında o böyle düşünüyor da kendini mi ifade ediyor vesaire. İşte yazarlık burada. Yazdığınız şeyden eğer ne kadar uzak durabiliyorsanız, onu ne kadar kontrol edemiyorsanız o zaman yazar oluyorsunuz. Aslında kontrol etmek, yazdıklarınızı, yazdıklarınızı ben oyun için söylüyorum. Oyun kişileri belirli bir tabii ki teknik kurguda kurgu bir disiplini var işin. O disiplinde yazmak zorundasınız, yapmak zorundasınız. Belirli bir kurguda şeyde gidiyorsunuz ama bazen siz oyun kişisine diğer türlerde de böyle olduğunu düşünüyorum. Oyun kişisine siz mekanı, hikayeyi, olayları yüklersiniz. Bütün düzenekleri yüklersiniz ve ondan sonra da oyun kişisini oraya koyduğunuz zaman o kendi üslubunu oluşturmaya başlar. Yani ya tip olarak kalacaktır ya karakter olarak çıkacak işin içinden. Yazar sadece bu çerçeveleri kontrol etmeye başlar bir süre sonra. Yaratım sürecinde veya son perdeyle ilintili belki de birçok laf benim değil. Birçok laf onu o duruma genç adamı yazan kişi olarak koyduğum sayfada kendi laflarını veya kendi cümlelerini üretmesine imkan verdi. Ben orada başka bir şey söylemeye kalksaydım o kurgu içerisinde belki de sonu daha kötü olacak. O yüzden de kendi sonunu hazırlamasına sadece fırsat veren kişi bu oyun.
Bazen öyle olmak zorunda kalıyor. Tanrısal tavırlarınızla ben yaptım, ben yarattım diye eğer öyküye çok müdahale edip çevirmeye kalktığınızda hem teknikten şeyden uzak durursunuz, işin disiplininden, hem de farklı yerlere gider iş. Siz doğru doneleri, enstrümanları, doğru hikayeyi, doğru başlangıcı, gelişmeyi eğer verdiğiniz zaman son perde gibi bir başlangıç ortaya çıkar. Aslında bu her şeyin başı. Perde kapandığı zaman başlıyor. Perdeyi genç adam başkalarının hikayelerini beslemesiyle, beslenmesiyle, kendi tavrı, duruşu ve mekan, mekanın deliliği yüzünden isyankar tavırları veya çok uyumlu, uyumsuz tavırları e, şeylerinde çok büyük laflar ederek, çok buluşlar yaparak, çağrışımlarla ona kendi sonunu hazırlamasına imkan veriyorsunuz ve yeni bir başlangıç. E, oyunun sonunda ne oldu? Son olarak onu belki ben de bilmiyorum. Sadece cebinden bir şey çıkıyor. Bu okuyucunun, okuyanların değerlendirmesi olabilir veya insanların işi nasıl, kelimeleri, metinleri, öyküleri nasıl yönlendirdiğiyle alakalı bir şey. İsteyen sonunda başka bir tavrı öyküsüne yükler, isteyen bambaşka. Ama şey var, ölmek için güzel bir nedeni, ölmek için güzel bir neden bulmaya çalışıyor. Neden değil, güzel bir neden. Ama bazen de yaşamak için kötü nedenlere ihtiyacımız var. Yani son perde kendi içinde sürekli doğuran, sürekli patlayan, sürekli hikayeler, öyküler, buluşlarla doğurarak sona, sona gitmeye çalışan çağrışımlarla ve o doğrultulara kendine çeşitli figürler, işte sizin de şey yaptığınız gibi şahitler vesaireler yaratarak işte bu oyun içindeki sandalye olsun, gölge kişisi olsun, kendi sonuna doğru bir yolculuğa çıkmış genç adamın, deli demek istemiyorum ama delihanedeki bir hikayesi. Şey var, bir şey anlatılıyor. Mahallenin delisini tutmuşlar kolunda, şikayetçi olmuşlar mahallenin delisinden, tutmuşlar kolundan kasabadaki dev böyle demir parmaklıklı bilmem ne hastanesi, akıl bilmem ne hastanesi tutmuşlar, herkes şikayet etmiş. İki tane izbandut gibi adam, demir kapı açılmış, adamı atmışlar akıl hastanesinin içinden, kapatmışlar kapı, adam yuvarlanmış yuvarlanmış, ayağa kalkmış, üstünü başını oh be dışarı çıktım demiş. Bunun için uğraşıyormuş yıllar. Yani herkes ister o tarafta, ister bu tarafta, ister orada, ister burada. Herkesin bir öyküsü var ama sonunda her öykü bizi bir yere götürüyor. Son perdedeki gibi. Fakat ismi gibi perde kapandığı zaman asıl her şey başlıyor.
Okur olarak son satıra geldiğimizde son perde hem bir intikamın hem de bir bağışlamanın metni gibi. Bu metnin affettiği ya da affedemediği şey sizce nedir?
Burada kendi içinde tabii aslında bu okuyucuya bağlı bir şey gibi düşünüyorum. Yazan kişi olarak affettiği veya affetmediği diye bir şey söylemem çok belirleyici olmayabilir. Yani çok samimi de demek istemiyorum.
Do- doğru olmayabilir. Bu tamamen kendi iç dünyasıyla alakalı bir şey oyun kişisinin. Dedim ya, yani bir kurgu var ortada ve o kurguyu yazan kişi olarak siz oluşturuyorsunuz, yazmaya çabalıyorsunuz, bir yere götürmeye çabalıyorsunuz. O tamamen kendini affetmesi, affetmemesi oyun kişisinin kendine kalmış bir şey diye düşünüyorum. Ki aslında ondan önce de birinci olarak okuyucuya kalmış. Aslında okuyucu kendini affediyor mu veya okuyucu karşıdaki dünyadaki kişiyi gördükleri sonucunda affediyor mu? Sonucunda onu asan kim yani? Ya okuyucu asacak ya kendi asacak diyeceğim ama okuyucu ya asar ya asmaz. Gördükleri, duydukları, dinledikleri, okuduklarından yola çıkarak genç adama sonunda bir karar verecek. Yani ya seni affediyorum diyecek ya da seni affetmiyorum. Ya kendimi affediyorum ya da kendimi affetmiyorum. Bu özdeşleşmeyle alakalı bir şey. Birçok hikaye var ve bu hikayenin içinde e, herkes kendini bir yere koyabilir. Tamamen bambaşka, insani boyutundan çıkıp daha mistik, daha evrensel, daha farklı laflar atan, kendince söylenen genç adamın belki bu felsefik tarafına yığılan veya o tarafa meyleden insanlar okuyucularımız olabilir. Bu tamamen onların kendi değerlendirmesi veya yaşadığı hikaye, aşk veya arkadaşlık hikayesi sonucunda kendini hangi tarafta görmek istiyorsa okuyucu, kişiyi, oyun kişisini veya bir genç adamı belki de o kanaldan bakarak, o taraftan bakarak, o hikayesinden okuyarak ben seni affetmiyorum, sen bir akıl hastasın diyecek. Belki diyecek ki yani yok ya, biziz asıl sorun, asıl tımar edilmesi gereken hane biziz. Belki de tımarhanede, akıl hastanesinde bilmem ne diye adlandırıyoruz ya, tımar ediyor yani belki de birçok şey genç adam farkında olmadan, belki de farkındadır. Çünkü ne kadar şey olsa da kurgusal bir gidiş var. Çağrışımlar gelişi güzel değil. Okuyucularımıza, okuyucularıma e, yazan kişi olarak bence oyunun genelinde, metnin geneline bakabilirsiniz. Değerlendirmeniz gereken bir alan odur. Ama genç adamın hikayesi çok fazla ve bunu sadece genelde bir isim, bir kalıp, bir başlıkla değerlendirme yapmasınlar. Her kanalına girmeye çabalasınlar. Noktasına, virgülüne. Gerçekten orada yazandan çok daha fazla şey anlatmaya çabalıyor diye düşünüyorum. Yani ben sonradan okuduğum zaman okuyucu olarak baktığımda yazılanlar değil ya. Aslında yazılmayanlara baksınlar.
Son olarak kitabınızı okumayı düşünen okuyuculara neler söylemek istersiniz? Bu kitapta onları neler bekliyor?
Bir yolculuğa çıkmak istiyorlarsa okumaları gerekiyor. Çünkü bu kitapta bir yolculuk var. Yani bu kolay bir, tabii ki kolay bir yolculuk değil bu çıkılan yolculukta, fakat samimi. Yani son perdeyi okuyanlar, okuyan kişiler veya ona niyetlenecek olan kişiler sadece bir karakteri değil, o kadar büyük laflara, o kadar laf kalabalığına diyeyim ama İyi anlamda laf kalabalığına, kalabalığıyla karşılaşmalarına rağmen belki de içlerindeki suskunluğu görecekler. O iç, içlerindeki sustuğu tarafı görecek. Bu da onları okuduktan sonra onlar için oyun ne kadar son perde olsa da onlar için ilk perde olacak diye düşünüyorum. Çünkü kendi suskunluklarıyla yüzleşecek ve kitabı kapağını kapattıktan sonra suskunluklarıyla yüzleştiklerinde de kendi oyunlarını oynamaya başlayacak. Aslında şöyle de diyebiliriz. Son perde oyunu her okuyucunun kendi hikayesi için ön bir giriş. Herkese bir giriş veriyorsunuz. Bir ön giriş veriyorsunuz. Herkes bunu alıyor ve kendi hikayesine devamı için başlıyor.